Ay. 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 Çok yoruldum ya. Neyse şu ön tarafa geçeyim. Of. Bilgi nerede kaldı ya? Ay ay ay. Ah. Kanka nerelerdesin sen? Ay kanka. Bence normal geldim. Sen biraz erken gelmişsin. Aa, olabilir. Kanka ya dördüncü sınıf olduk. Dördüncü sınıf biraz beni yine endişe ediyor. Evet, beni de. Ah, duydum ki yarın C'lerle maçımız var. Ne? C'lerle maç mı? Evet. Of. Ama sanırım iptal olabilirmiş. Aa, iptal olursa kaybederiz. Bizim yüzümüzden mi yoksa başkasının mı? Yani C'lerin mi yüzünden bizim mi? Sanırım öğretmenin yüzünden. Aa, o zaman biz yenileceğiz. Kesinlikle. Zaten geçen gün de yapmıştık. Defansa hoca kimseyi koymadı. Aynen ya kanka. Geçen yıl yaptığımızda defansa kimse koymadı. Aslında o bu yıldı. Öğretmen sadece bir ekleme yapmıştı maç için. C'lerin sınıfı vardı. Öğretmeni maça çağırmışlardı ve bizim sınıfta gelmişti. Harikaydı. Aynen ya. Biraz ders işlemiş olduk. Kanka sen hala iyileşmedin mi? Hayır ya kanka. Gel gel yanıma otur. Tamam kanka. Hmm. Of, bu yılda umarım yeni... Ya bu yılda kesin yeni bir öğrenci gelecek. Aynen kanka hep geliyor. Kızlar merhaba. Merhaba. Merhaba Kraker. <laughs> Kraker hoş geldin. Hoş bulduk ya Bibi. <laughs> Hoş geldin Kraker. Hoş bulduk. Öğretmen gelecek ya, çok heyecanlıyım ya. Çok özledim öğretmeni. Ay ben de. Ay vallahi ben de özledim. Kızlar sizce geçen seneki gibi deneme sınavları kolay olur mu ya? Ya ne kolayı? Bence zordu bayağı. Hayır çok kolaydı kanka ya. Nasıl zor olacak? Ya bence bayağı zordu. Yo bayağı kolaydı.
Ah, ben geldim. <laughs> Kardeşim ilk önce gelemedi ki. <laughs> Ya şimdi senin o gözlüğünü çıkartacağım. Hayır. Aa. He, başardım bugün. Hey, gözlüğüm nerede? Of, herkes beni böyle görmesini istemiyorum. Hi hi hi. Bana benziyorsun. Ya gözlüğümü ver çabuk. Ya gözün yok. Gözlüğün kırıldı. Ne? Kırıldı mı? Hayır. Olamaz. <laughs> Bugün sıradan başımı ayıramayacağım. Hani korkusuzdun kardeşim. Kardeşim ama beni çok üzüyorsun. Aa, kardeşim özür dilerim. Ben şimdi tamir ederim gözlüğünü birazdan, tamam mı? Biraz sonra görürsün. Tamam kardeşim. Miso üzülme. Ararız. Ben ararım, ben ararım. Bir sorun değil. <laughs> Kızlar merhaba. Merhaba Kitty. Ay hoş geldin canım arkadaşım. Hoş bulduk. Biliyor musun? Bu sene kuzenim bu sınıfa geliyor. Aa öyle mi? Babası müdür olmuş bu sınıfta. Aa yeni müdür gelmişti biliyorum. Eski müdür çok iyiydi ya. Aynen. Herhalde annesi müdür olmuş ama. Aynen annesi müdür. Ya da yok babası mıydı? Bence babasıdır. Yani sanırım. Bence babası aynen. Ama çok heyecanlıyım ya. Onunla da oturmak istiyorum. Boş bir sıra kapacağım kanka. Ama benle otursan. Ya da tamam senle otururum. Sana öğretmen serbest oturduğunda otur. Tamam. Ha ha kanka gelsene. Ha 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 ha. Ama bu sıra tekliymiş. Ben de bu sıraya otururum. Kanka gelsene. Vii. Hey hey baloncuk. Baloncuk sen gel buraya canım. Ya maç kaç kaçtı ya, yenildik. Aynen kanka ya. Nasıl yapacağız biz bu maçı? Kızlar çekilin oradan. Kış kış buraya gelsin. Ya boyumuz küçük, boyu küçük onun. Asıl sen geç. Ya beni itemezsin. Kız da itilmez. Seni öğretmene söyleyeceğim. Ha, kız meseleleri. Beş kuruş etmeyen erkek meseleleri. Evet hemen devam edelim.
İyi, ben burada buraya oturacağım. Ay çok güzelmiş bize. Benim gibi maviş maviş. <laughs> Evet. Umarım bu yılda denemeler zor olur. Aynen ya kanka. Hayır, çok da zor olmasın. Of. Sence kanka? Ay bence de kanka. O kadar zor olursa yapamayız. Aa, kardeşim gözümü çabuk ver. Aa, senin gözün böyle miydi? Aa, kardeşim. Ver şu gözümü. Hem kırılmamış. Ama eski o gözün göründüğü halin daha güzel. Ama ben görmedim. Geri çıkartsana. Ne konuşuyor bu kızlar ya? Vallahi bilmiyorum yani. Gözlük konusu herhalde. Sanırım. Ay, ama gözünü çıkar, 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 çıkar. Hadi çıkar, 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 çıkar. Sen de çıkar, sen de çıkar. Hadi çıkar, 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 çıkar. Of ya sizden bıktım. Ya kardeşim özür dilerim. Şşş, çocuklar önünüze dönün ve sessizlik lütfen. Öğretmenim. Yes ya geldi sonunda öğretmen. Ay. Ya daha yetişmemiş. Üf. Hı. Hı. Evet çocuklar. Evet sınıfımıza yeni bir öğrenci katıldı. Babası da müdür bu arada. Müdür mü? Gelebilirsin. Merhaba. Benim adım Çift Tırnak. Aslında çift tırnak değil, özür dilerim. Şaka yapmıştım. Benim adım Süslü.
Bu sınıfa katıldım. Kuzenim geldi. Aa, yine kuzenim. Babam beni bu sınıfa almış. Evet, oturabilirsin canım. Kendini tanıtacak mı? Hayır. Tamam. <laughs> Kuzenim seni çok seviyorum. <laughs> Tamam tamam canım benim. Evet çocuklar, ben biraz geç geldiğim için özür dilerim. Zil çaldı çocuklar, çıkabilirsiniz. Ya ama ya. Ne yapacağız ya? En iyisi yeni kızla biraz tanışalım. Aynen. Hadi gel. Ay dur kanka. Ben çıkıyorum çocuklar. Merhaba yeni kız. Ah, merhaba. Merhaba sekiz bacak. Merhaba tek kafa. Hoş geldiniz. Asıl sen hoş geldin. Biz bu sınıfın eskisiyiz. Hey, benim babam müdür. Şu an ben eskisiyim. Tamam. Kızlar geçebilir miyim? Geçebilirsin tabii ki. Ay kuzenim. Bir şey söyleyeceğim. Niye benim peşimde dolaşıyorsun yani canım kuzenim? Ay kuzenim ablacığım, seni çok seviyorum. Ama ben seni sevmiyorum. Gel. Niye kuzenine böyle davranıyorsun? Sana ne ya? Sekiz bacak. Benim adım sekiz bacak değil bir kere. Adım Bibi. Tek tırnak. Benim adım tek tırnak değil. Benim adım süslü kız. Hey, ne yapıyorsun? Evet, benim grubuma gelecek gelsin. Kız grubu. Benim grubuma gelecek gelsin. Kim benim grubumda? Senin grubuna gelebilir miyim? Git. Senin grubundayım. Tamam. Ben de sendeyim. Ben Ruby ve sana gelmek istiyorum. Seni çok sevdim. Çok üstünsün. Herkes seni, kimse ezilemiyor. Hem Sana <laughs> tayfam giderek büyüyor. Bir şey söyleyeceğim. Sınıf eksik değil mi? Aynen, gelmeyen kişiler var. Hem sıralar da azalmış. Merhaba. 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 Biz geldik. Ben de geldim. <laughs> Tamam. Eksikler de geldi. Aa, biz size geçelim. Kızlar. Ay, bu çok modern. Ona geçelim mi? Gel, biz sana geldik. Miyav. Hav. Evet, tamamdır. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bir kişi daha gelsin buraya. Çabuk olun. Ben size geçtim kankacığım. <laughs> Tamam ben geldim geldim. <laughs> Ben de geldim. Peki. Tamam mıyız? Evet, tamamız. <sighs> Kız grubu yine. Aynen başladık. Oh. Devam edecek.